Merhabalar, merhabalar. Ben geldim, ben geldim. Kim geldi? Pülümürlü Canan geldi. Sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor gününüz? Gününüz aydın olsun. Her şey, istediğiniz güzel şeyler sizin olsun. Önemli olan nedir biliyor musun? Her gün kalktığında neyi çok istiyorsun, neyi çok arzuluyorsun? Onu iste, olur. Gerçekten de olur. Sakın kötülüğü isteme. O da olur. Ama iyilikler her zaman çok iyi olur. Hepinizi huzurlu ve mutlu ve güzel günler beklesin. Ben de bugün, daha sonra güzel sohbetler olur. Ben de bugün şey yapacağım. Bir yemeğim vardır. Bakalım. Çupram vardır. Bir balık yapacağım. Bir balık yemeğini yapacağım. O telefonlar kimden geliyor? Sesler çok geliyor buraya. Çok ses geliyor. Ben burada anlatamıyorum. Bir yanda da evi idare ediyorum. Oradan sesler geliyor, gürültüler geliyor. Benim böyle biraz tereyağı koydum buraya. Şu tereyağı ne yapacağım? Şunun altına şöyle bol bol sürüyorum şöyle. Vay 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 vay. Her yere dağıttım böyle tereyağımı. Efendim. Şöyle her tarafa dağıttım. Üç tane çupram var. Şöyle. En yakınlardan daha rahat görebiliyorsunuz. Şöylesine. Şimdi kaldırayım, şöyle açayım. Bakalım burada ne var? Kırmızı biberim var. Yeşil biberim var. Bu acıdır yalnız, acı biberim. Ondan sonra soğan var. Kırmızı soğanım var. Daha sonra beyaz soğanım var. Sarımsağım var. Biberiyem var. E daha ne olsun? Evet efendim, şimdi bakalım ne olacak bunlarla. Şunu böyle kaldırayım. Efendime söyleyeyim. Şimdi biraz karabiber alayım. Şöyle karışık şöyle koyacağım. Biraz şöyle aslında benim pülümür tuzum var. Arada bir de bu pülümür tuzumu kullanıyorum. Şöyle pülümür tuzum da güzeldir. En iyisi onu kullanayım bugün. Şöyle bu Himalaya tuzu. Bu da çok güzel. Ama benim tercihim pülümür tuzu. Şöyle Bir kaşık dolusu koydum. Az olursa ilave edebilirim. Şimdi ne olacak bunlar? Şu biberiyelerimi çıkarayım. Sonra bunları ekleyebilirim. Böyle. Şimdi çupramın içini dolduruyorum. Neyle dolduruyorum? Biber, soğan, kırmızı soğanım, acı soğanım, acı biberim, <laughs> acı biberim. Daha sonra bakalım sarımsaklar, sarımsağım. Şöyle ne yaptım? Şöyle içini doldurdum. Şöyle bırakıyorum. Gerçi bunlar ne kadar sığar, böylesi daha iyidir. Biraz yan gelmesi gerekiyor, yoksa sığmıyor. Evet efendim, şöyle etrafına koyun. Bol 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 bol. Aynen keza içinde görüyorsunuz. Şöyle azıcık burada tereyağım var. Sonra da koyabilirsiniz. Ama ben şimdi koydum. Biraz daha bu tarafa da koyayım. Aslında sonra da koysam daha iyi olur. Şöyle. Gene aynı keza biberim. Şöyle. Soğanlarım. Vay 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 vay. Ne yok ki içinde. Şöyle hepsini gene doldurdum içine. Sarımsağımı da atayım içine birkaç tane. Daha ne olsun? Şunu da şöylesine koyayım. Yok, hepsini aynı tarafa koymayayım. Şunu da şöylesine koyayım. Daha iyi olur. Evet efendim. Tekrar gene içini dolduruyorum. Vay vay vay, bol bol dolduruyorum. Bol bol dolduruyorum. Gene tereyağım da var. Biraz da tereyağımı koydum içine. Şu kenarda biraz tereyağım var. Acı biberim. Şöyle. Çok leziz oluyor. Şimdi altta kalanı nasıl yapacağım? Burada biraz tereyağım var. Şöyle hepsinin üstüne biraz süreceğim. Şöyle şöyle az bir şey. Ondan sonra şunları etrafına dolduruyorum. Her tarafına dolduruyorum fazla olanı. Of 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 of. Yeme yanda yat, yeme yanda yat. E daha ne olsun? E daha ne olsun? Evet efendim, şunu da kaldırayım böylesine. Eldivenlerimi de çıkarayım bakayım. Şöyle eldivenlerimi çıkarayım. Şunları da bir kaldırayım. Şurayı bir halledeyim.
Şöylesine bir sileyim. Evet efendim. Şöyle hazır yemeğim. Kapağını kapatıyorum. Fırına göndereceğim. Şöylesi hazır. Ama daha sonra bunun yanında bakalım ne yapacağım. Fırına gidiyor. Bu işlem bu kadar. Fark ettiniz, yanına domatesi koymadım. Bilinçli koymadım. Çünkü onun yanında bakalım ne hazırlayacağım. Bir şeyler hazırlayacağım. Evet. Biraz sonra bakacağız. Ben de bu arada kahvemi yudumlayayım. Yoruldum. Bir kahveyi de hak ettim yani. Önlüğümü çıkarayım. Şöyle yemeğim hazır oluncaya kadar. Şöyle önlüğümü de çıkarayım. Giydim, giyindim, taktım, takıştırdım. Vay, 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 vay. Şöyle takılarıma bakın. Gezerken sesler geliyor mu? Kesin geliyor. Saçlar, maçlar böyle. Şura. Oo, bunlar da gösterim ya. Bakar mısınız? Bilezikler, neler, neler, küpeler. Daha ne olsun, Pülümürlü Canan kahvesini içsin, buraları toparlasın. Bakarız yemek nasıl olacak. Evet efendim, yemeğimiz oldu. Şimdi yemeğimize bir bakalım. Nasıl oldu? Ne oldu? Oldu mu olmadı mı? Hep beraber bakalım. Hadi şimdi fırında çıkaralım. Bakalım, benim kırmızı eldivenlerim vardı. Kayboldu. Nerede? Yanına var ya bir arkadaş alacaksın, o sana hep yardım etsin. Yoksa böyle zor. Vay, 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 vay. Yeme yanında yat, yeme yanında yat. Of, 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 of. Bakın efendim, bakın efendim. Evet. Şimdi az bir şey servis yapacağım. Şöyle bir tabağım var. Her zamanki meşhur tabağım. Daha önce yapmıştım. Ispanağım vardı. Ispanağımı yapmıştım. Şimdi şunu Şöyle tabağın altına yayacağım. Nefis kokuyor. Bir gün bunda nasıl yaptımsa göstereceğim size. Ben bunu bir gün önce yaptığımız için, hani fazla olduğu için bugüne de şöyle ayırdım. Evet efendim, vay vay vay. Zaten balığa ne yakışıyor? Ispanak çok yakışıyor. Bunu hiç unutmayın. Balığın yanında ıspanak çok yakışıyor. Evet efendim, şöyle nefis. Of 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 of. Görebiliyorsunuz ıspanağım. Şimdi bunun yanında daha ne olsun? Şöyle yakına getireyim sizin de görmeniz için. Allah aşkına şu güzelliğe bakar mısınız? Of of of, mis gibi. Şöyle. Şöyle. Of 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 of. Birazını döktüm. O kadar da olur. Şöyle. Bunun yanına ne koyacağım? Limonum var. Şöyle. Daha ne olsun? Bundan sonra maydanozum var. Yeşil soğanım var. Bu da yeşil soğan. Of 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 of. Şöyle dökeyim üstüne. Biraz da domates var. <clears throat> Şöyle güzel. Mis gibi. Şöylesine koyayım. Daha ne olsun? Evet efendim. Yeşilim hepsini değerlendireyim. Şöyle koydum içine. Tamam. Şimdi böyle bir kaldırayım. Bakın efendim, bakın efendim, mis gibi kokuyor. Mis gibi, mis gibi kokuyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Şöyle mi çevirsem, öyle mi çevirsem? Biraz döktüm de eşim gelir buraları temizler. Şimdi şöyle. Şunu da kaldırayım, eldivenlerimi de çıkarayım. Evet efendim. Tabaklarımı da kaldırayım şöyle.
Bize afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar. Biraz böyle dedim size göstereyim. Bu aralar herkes gibi benim de ara ara böyle sağlık sıkıntılarım çıkıyor. Bazen iyi oluyorum, yoksa size çok videolar koyuyorum, koyacağım. Ama ara ara böyle sağlık sorunlarım çıktığı için pişirip yiyorum. <laughs> Fazla video çekemiyorum. Kimseye inanmayın, kimseye güvenmeyin. Kendinize çok iyi bakın. İnsanlara inanmayın. Sizin yanınıza gelirler, ağlarlar, sızlarlar, duygu sömürüsünü yaparlar, duygularınızı emer emer götürürler. Ondan sonra 2 dakika sonra sen onun derdinin içinde kalırsan o da gider of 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 istediği yerde oynar, istediği keyfine bakar. O yüzden kimse için üzülmeyin. Ben bunu hep söylüyorum. Belki de bazı şeyler hayat insana gösteriyor. Kimse için üzülmeyin, değmez. Çünkü duygu sömürüsünü yapanlar gider keyifleri yerinde yer, içer, eğlenir, keyfine bakar. Ve sizi de kendi üzüntüsüyle çürütür, duygularınızı sömürür, çıkar gider. O yüzden de kimseye inanmayın. Sağlığınıza bakın, yemeğinize bakın, içmenize bakın, tatilinize bakın. İnan ki hayat çok kısa. Bırakmayın insanlar sizi sömürsün, duygularınızı sömürsün. Sakın ona karşı olun. O yüzden de hayatınıza, çoluk çocuğunuza iyi bakın. Sevgiler, selamlar. Sizi öpüyorum. Pülümürlü Canan'dan bugün de bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Kalp gönderenler var. Onları çok seviyorum. Sevgiler, selamlar. Benden taraf onlara kalpler gitsin, kalpler gitsin. Beni yalnız bırakmıyorlar. Ama geçen gün dedim yemeğimi yaktım. Arada çok telefonlar geldi. Nasıl yaktın, nasıl yaktın? Yaktım herkes gibi ben de yemek yaktım. Sizi öpüyorum. Bugünlük bu kadar. Sevgiler, saygılar.